Arkadaşlar merhaba. Size bu videomda Kundu bölgesindeki su altı canlı çeşitliliğini çekmeye çalıştım. Videoların bazılarında bulanıklık var. Onun sebebi Kundu bölgesinin kumluk bölge olmasından dolayı bir önceki gün çok dalga yaptığında kum hareketleniyor, ayağa kalkıyor. Bundan dolayı su bulanıyor. Bazıları videolarımın bazıları net. Videolarımın bazıları evet net. Çünkü hepsini aynı gün çekmedim, çekemedim. Bu bölgede çalışıyorum ve çok az boş vaktim oluyor. Bu boş vaktimi de size video çekmek için değerlendirdim. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan bakalım videoda.